Almam çıkmaçım Vur elleri ellere, elleri kuybalara, berecem gülsene, okundan gösterlerle, bağladım uşuşıttım, değenlere düşürdüm. Sizin gibi itlerle, onlar sen yalmışıttır, sarı kurdın. Kuş mudur, kanadı gümüş müdür? Ben sevdim, eller aldı. Bu da olur iş mi dur? Deriye dalacağım, kuma sarılacağım. Kuma sarılacağım. Ettim geldi geldime, kime darılacağım? <gülüyor> ince <gülüyor> Ormandaki ormanda kitirmedi, anne baban yirmedi. Ettim Canan canlan gözün kürmedi. Görenlerden nadan gel, bakır ilistirini. Nereden aldın der ya, elli külüstürünü. Yaylacıyım yaylacı, çayır kuru duyuyorum. <laughs> Dalıyorum işlere. seni onu duyuyorum. Evin götü Talibeyim talebe Geliyorum okuldan Geliyorum okuldan Öptüm yanacuğunu Sudan gelirken sudan Çekmeyi çekerim Hani benim şekerim Bir dahaki seneye Yar yolunu beklerim Altın yoldan geçen Kamyondur kamyon Oldum beşi kuşa Yardan ayrılamadım bilmiyor. seni Allah saldım kızılacın dibi bizim içeri gibi. Ha burada millet yok, kerme seferde gibi. İki kuruş on para gel onu barışalım. Hesabına gelirse gel Türkü yarışalım. Gelmiyor gel, Ben çok bilmiyorum gelme ona. Süper. cam cama eklenir mü? cam dibi beklenir mü? Anla ben gidiyorum. Giden kız beklenir mü? Ayağında çoraplar biriyim biri pamuk. Yetişemeyim yere. Gidiyor çabuk çabuk. Gökten uçan kılangıç kanadı kılıç kılıç kanadı kılıç kılıç. Seni benden ayıran kan kusur çavuş kırranı aşamazsın aldı yaşamasın benden başka var ise Allah kavuşturmasın caminin kapısında bak hocaya hocaya cana seni okuyayım tez gidersin hocaya giyme beyaz fistanı üç günde bir kilendir esmer olsun gittikçe güzelleşir ayakkabı giydi bu giyerim Üstüm beyaz olursa Kaynanamı severim Oğlu güzel olursa Devam Tamam tamam Ayakkabı Tamam kapatı dinleyelim Tamam Tamam Tamam, tamam. tamam <laughs> <Alırla kalır. gülüyor>